Kıymetli basın mensupları, DEVA Partisi Çanakkale Merkez İlçe Başkanlığı olarak düzenlediğimiz iftar yemeği ve tanışma organizasyonumuza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, tanışma yemeği olması sebebiyle ben öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. İsmim Kemal Kavut, DEVA Partisi Merkez İlçe Başkanıyım. Ee, iki bin on üç yılından bu yana Çanakkale Merkez'de kurucusu olduğum Kavut Hukuk Bürosu'nda avukatlık mesleğini icra etmekteyim. dokuz seneye aşkın süredir Çanakkale'li hemşerilerimize hukuk hizmet vermekten çok mutlu olduk. Şimdi de siyasi olarak hizmet vermek için bu yola çıktık. DEVA Partisi çatısı altında Çanakkale'mizi Atatürk'ümüzün de dediği üzere muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle bize eşsiz güzellikler sunan Çanakkale'miz için gerekli olan yatırımı, ilgiyi görmesi için de siyasi anlamda ne gerekiyorsa yapmak için biz bu yola çıktık. İnşallah bu yolda elimizden geleni yapacağız. Genç ve kaliteli bir kadro kurduk. Arkadaşlarımızın hepsi, çoğunluğu daha doğrusu siyasete yeni katılan enerjik arkadaşlar, genç arkadaşlar. Hepsi de kendi mesleklerinde başarılarını ispat etmiş, rüştünü ispatlamış arkadaşlar. Şimdi de Çanakkale siyasetine faydalı olabilmek için bizle birlikte bu yola çıktılar. Çanakkale'nin sorunlarını biliyoruz. Sorunları çözmek için yol haritamız var, gençliğimiz var, enerjimiz var. En önemlisi liyakatli kadrolarımız var. Biz Çanakkale'nin sorunlarını çözeceğimize inanıyoruz. Ve son olarak sözlerimi Genel Başkanımız Ali Babacan'ın da sıklıkla ifade ettiği cümlelerle bitirmek istiyorum. Siyasette güven her şeydir. Bu sebeple verdiğimiz sözü tutacağız. Konuştuğumuz zaman doğru konuşacağız ve adaletten hiçbir zaman ayrılmayacağız. Tekrardan hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü diğer arkadaşlarıma bırakıyorum.
Çanakkale'nin Yüksek Gerilim Operatörü'nün Teşkilat İşleri Başkanlığı görevini üstlendim yeni yönetimde. Evliyim, bir çocuğum var. Hayırlı olsun Çanakkale'mize, partimize hayırlı olsun.
Hep birlikte güzel şeyler yapmak istiyoruz.
Fatma Uzak, emekliyim. İnsan Kaynakları Parti, Parti İlçe Eğitim Başkanı. Sağ olun, teşekkür ederim.
Rahman Aktaş, Çanakkale Merkez İlçe Seçim İşleri Başkanıyım. Avukatım. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olsun.